Dünyanın en büyük kara fuarı olan Dusseldorf Boat Show'a geldim. 17 tane kocaman salon var. İçinde balıkçılık, dalış, su sporları, büyük mega yatlar, motor yatlar, yelkenler, birçok birçok alanda her türlü konuyu ve faaliyeti bulabiliyorsunuz. Fuarı gezmek için zaten 2-3 gün anca yeterli oluyor. Ben 3. günümdeyim. Üstelik bir sürü görüşmelerim vardı, sponsorluklarım vardı. Onlarla bir taraftan toplantılarım vardı, yerli yabancı. Onlarla görüştüm bir taraftan ama fuarcılık ölüyor mu ölmüyor mu? Tabii bu tartışılır. Çünkü fuara birçok salon 17 tane var diyorum ama boşalmış çok salon var. Bazı salonların içleri oldukça boş. Bazı salonlarda küçülme hissediliyor. Bavaria, Hanse gibi, Fairline gibi Almanya'nın özellikle Bavaria Hanse'nin fuara katılımcı olmaması çok şaşırtıcı. Maliyetleri göz önüne seriyorlar ama ya fuarcılık sektörü gerçekten dünyada küçülmeye gidiyor ya da dünya ekonomisinde farklı şeyler yaşanıyor. Tabii pandemiyle birlikte pik yapan bir tekne satış ekonomisi şu anda düşüşte olduğunu hepimiz görmekteyiz zaten. Ama gene de sektör çok canlı, sektör hareket devam ediyor, satışlar devam ediyor. Özellikle büyük motoryatların, büyük yelkenli satışları oldukça popüler durumda. Fuar gayet canlı ama satışa tabii bunların hepsi maalesef yansımıyor. Çok meraklı bir kalabalık var. Evet, umarım piyasada düzelir ve her şey yoluna gider. Sektörel değişimler var, onları takip edeceğim. Sektörde elektrikli motorların oranı biraz daha arttı ama sadece elektrikli motorla uzun menzil yapabilen, hız yapabilen tekneler artık daha da fazla olmaya başlayacaktır. Hala yeterli seviyede değiller. Hibrit tekneler var. Hibrit teknelere geçiş var. Evet, dizayn değişiyor, sektör gelişiyor ama her zaman her zaman bir açık vardır. Umarım daha da gelişecektir. Hadi gelin fuarı beraber izleyelim. Evet, fuarın en çok ilgi gören standlarından bir tanesi gene Beneteau Grup. 6 tane modeliyle gelmiş. Oceanis Yacht 54 ile başlıyor. 37 var. Lansmanı yapılan First 30 var. Yani sabah 10'da geldim. Görüntü almak için biraz. Alamadım. Tekne endüstrisi hınca hınçtı. Gerçekten Fransız grup Almanya'da şov yapıyor. Ki zaten bakın girişte sıra bekleyenler oldukça fazla. Evet, Almanya'da Beneteau grubun şov yapması hiç aklıma gelmezdi. Eskiden Bavaria böyle olurdu. Bavaria katılımcı olmayınca Beneteau oldukça ilgi görüyor. Efsane model, efsane marka Hallberg Rassy 69, 40 ve 44 boyutlarıyla fuarda yerini almış. Benim olmasa bile birçok açık deniz sever yelkencinin, denizcinin hayallerini süsleyen bir teknedir. Gerçekten güzel.
Çok sağlam, oldukça güvenli olduğunu düşündüğümüz bir tekne. Ama niyeyse ben Alberglass'ı alır mıyım almaz mıyım sorusunda ben bu derece, bu fiyatlara değeceğini düşünmediğim için ben tercih etmeyecektim. Voguez de yerini almış. Çok bilinmese de Türkiye'de değişik bir gövde tasarımıyla yenilikçi mi desem, <laughs> uzaylı bir tekneye benziyor mu desem, çok değişik bir yapıda. Beğendim mi beğenmedim mi arada kaldım, bilemedim. Evet, fuarda Swan da yerini almış. Bu sene 62 feet bir contest survey yapmıştım. Oldukça hoşuma gitmiş tekne eski olmasına rağmen ki gerçekten de çok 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 şık duruyor. Özellikle okyanus geçen açık denizcilerin çok sevdiği Amel'i görmeden olmazdı zaten. Amel 50 ile gelmiş. Aynı şekilde kapalı bir spreut yapılmış ön tarafa katı şekilde ve baş pervane kıç pervane ayrılabiliyor. Oldukça oldukça şık tasarlanmış bir Amel. Ön tarafa paslanmazdan bir baş baston yapılmış. Baş pervaneyi biraz kutu gibi yaptığı için herhalde daha sağlam, daha dayanıklı olacağını düşünüyorum. Oldukça şık gözüküyor. Hatta Amel'lerde şöyle bir ayrıntı var. Bakın, halat falan palaya takılmasın diye palanın önünde birçok teknede göremezsiniz bunu. Böyle koruyucu yapılar vardır. Şu şekilde palada palayı koruyan, araya bir şey sıkışmasını engelleyen koruyucu yapılar vardır. Evet, Grand Soleil'in lansman teknesi Grand Soleil Blue 33 feet uzunluğunda, acayip kaslı. Benim çok hoşuma gitti. Günlük bir day cruiser. İçeride ayakta duramıyorsun. Çok çok güzel hatları var. Ben çok çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Ama maalesef fiyatlar bizim standartlarımıza göre böyle bir tekne için <laughs> hakkı eder şekilde yüksek. Evet, Grand Soleil'e geldim. En iyi markalardan bir tanesi. Harika. Yani biblo gibi. Biblo gibi. Tikler, derzler, harkenler kullanılmış, elektrik konulmuş. Karbonitka dümenler var. Oturma grubu çok geniş. Sadece yaklaşık 33 feet boyundaymış. Arkaya güneşlenme yeri yapılmış. Tabii onlarda bimini kültürü yok herhalde. O yüzden <laughs> yapılmamış. Self-tacking var ön tarafında. Çok çok şık bir tekne. Gerçekten çok şık bir tekne. Evet, Solaris gene çok şık bir standla deniz gibi yapmış. Teknelerini yerleştirmiş. Yıllardır herhalde bir yaklaşık 10 yıldır benim bildiğim bu standı kullanıyor ama çok çok şık gözüküyor gerçekten Solaris.
Fiyatları da yüksek tabii. Neye göre yüksek? Kalite algısına göre yüksek. Bakın gövdesinde hiçbir dalgalanma gözükmüyor. En son Trieste'ye gittiğimde Trieste Yelken Kupası'nda meydanın ortasına Solaris'i koymuşlardı. Gene böyle ışıklandırmışlardı. Solaris İtalyanlar her yerde hem kendi ülkelerinde hem Dusseldorf gibi büyük organizasyonlarında kendilerini gösteriyorlar. Evet, çok çok şık bir marka. Çok güzel bir marka. Almak ister miyiz? Tabii ki isteriz. Evet, Fransızların bir diğer markası olan Dufour da 3 tekneyle yerini almış. 41 var, 37 var, bir de 44 var. 3 tekneyle fuara katılmışlar. Fuarda 3 farklı salonda Beneteau'nun serileri var. Antares 9. salonda, Shift Trawler'lar 1. salonda, Yelkenliler de 16. salonda yer almışlar. 3 farklı salonda oldukça tekneyle katılım göstermiş Beneteau. 2024 yılında Montenegro'da ve İspanya'da iki tane survey yaptığım Prenses S65 de fuarda yerini almış. Güvenlik standartları bakımından çok üstün olduğunu görmüştüm. Bağımsız klima üniteleri, gövdesinin minnester kaplı ve oldukça sağlam olması ve elektrik sistemlerine verdikleri önemle ve panoların çok ciddi şekilde ayrıştırılmış ve etiketlenmiş olmasıyla çok hoşuma gitmişti. Üstün kalite bulduğum bir motor yattı. Fuarda iki tane modeliyle, biri S65, biri de daha fly'lı büyük bir modeli olarak, onu şimdi bakacağım, yerini almış. Cranky'nin büyüğü de oldukça şık olmuş. 67 Corsa çok şık gözüküyor. Evet, meraklı kalabalık Prensesi bekliyor. Cumartesi günleri fuara gelmeyin. <laughs> Cumartesi günleri fuar çok kalabalık oluyor. Cumartesi pazar günleri çok kalabalık oluyor. Böyle tekneyi görmek için sıralar, uzun kuyruklar oluşabiliyor. İtalyan efsanesi Riva. Daha önce Riva Diablo 68'i de Riva'nın kendi tersanesinde 2024 yılında sıfır tekneye sörveye gitmiştim. Onun da kalitesi çok hoşuma gitmişti. İnce ayrıntıya verdikleri önem ve işçilik kalitesiyle Riva gerçekten de bulunduğu konumu aslında hak ediyor. Üretiminde bizzat yer aldığım ve her zaman gurur duyduğumuz Sirena Yacht da fuarda yerini aldı ve oldukça fazla ilgiyle karşılaşılıyor. En ışıltılı, en güzel standlardan biri de her zamanki gibi Sirena'ya ait. Fuarda 78 ve 48 iki modeli bulunuyor Sirena'nın.
İtalyan büyük tekne üreticisi San Lorenzo çok farklı bir tekneyle fuara katılmış. 92 feet boyunda 92 SP. Gerçekten bambaşka bir dizayn gözüküyor. Ben çok beğendim. Evet, Sunseeker büyük şov yapmış gibi gözüküyor fuarda. En büyük standların bir tanesini almışlar gibi. 6. salonda neredeyse tüm modellerini sergiliyorlar. Gerçekten Fairline gibi büyük üreticilerin olmaması, <laughs> meydanın boş kalması belki <laughs> böyle diğer üreticilerin de çok güçlü bir şekilde sergilemelerine olanak sağlamış olabilir. Polonyalı üretici olan Galeon da fuarda yerini almış. Yıllardır tanıdığımız Four Winds markası katamaran yapmış ve yoğun bir ilgisi var. Sirena Marine'de uzun yıllar beraber çalıştığım, sevdiğim bir arkadaşım Gökhan Çalışkan'ın proje müdürlüğünü yaptığı Ayata, yerli malı yapım. O da fuarda yerini almış. Hem de üstelik 3 farklı tasarım, 3 farklı dizayn, gövde aynı tekneyle beraber yerini almış. Anadolu grubunun, zaten bakın burada Anadolu Motor yazıyor. Sektöre gerçekten büyük katkıları olacağı inandığım bir tekne geliyor, öyle söyleyeyim. Ben baktığımda çok da başarılı buldum. Hatta şakayla karışık bana dediler ki Deniz sen bakma <laughs> bir sürü hata bulursun. <laughs> Bana takıldılar ama ben gerçekten baktığımda, ciddi gözle baktığımda öyle ciddi ciddi hata falan da göremedim zaten. Adımız çıkmış dedim onlara gülerek. Evet, yolu açık olsun. Çok başarılı, çok başarılı gözüküyor. Gerçekten yerli üretimin, yerli üreticinin bu şekilde Düsseldorf'ta dünyanın en büyük fuarında böyle boy göstermesi. Sirena Marine vardı yıllarca biliyorsunuz. Artık yeni bir marka da bence geliyor. Ayata yolu açık olsun. Bol şanslar dilerim. Bu 839 Türkiye'ye geliyor. İstanbul'da Boat Show'a katılacak. Ondan sonra da büyük olasılıkla Mart ayında en geç suya indiğinde bir deniz testi yapacağım. Merak ettiğim bir tekne. Görkem abi tekneyi Türkiye'ye getiriyor. Bakalım 839 fuardan önce bir incelemek istedim. Önce bir baktım fuarda şöyle bir nedir ne değildir diye. Daha sonrasında umarım deniz testi gerçekleştireceğiz. Motor yatların iyi markalarından biri olan Pardo, o da fuarda yerini almış. Belki hatırlarsınız, bakın şu öndeki çapa kısmı açılıyor, kapak var ve buradan demir çıkıyor, zincir sistemi çıkıyor. Oldukça şık bir gövdeye sahip. Evet, kimilerin tercihi de bu. Bence şık. Oldukça güzel gözüküyor. Rolls Royce gibi duran bir tekne.
Yaldızlı tekne isteyenlere gelsin. Gece kulübü gibi gövde. Bir tane daha gece kulübü çıktı. Dikkat çekmek isteyenlere değişik tekneler var. Geleceğin teknolojisi hidrojen motorları, evet, Yamaha tarafından geliştirilmiş ve fuarda sergileniyor. Bakın içini de böyle göstermişler. Tam çalışma sistemini bilmiyorum. Sanırım suyu alıyor, ayrıştırıyor içindeki hidrojeni ve bir şekilde bir enerji üretiyor galiba. Ama araştıracağım ve öğreneceğim. Herhalde artık gelecekte hidrojenli üniteler daha ekonomik, daha çevreci olarak hayatımıza girecek. Yamaha buna öncülük etmeye başlamış gözüküyor. Çok iyi bir dıştan takım motor üreticisi olan ve özellikle büyük motorlardan tanıdığımız Mercury firması da birçok modeliyle elektriğe geçmiş durumda. 5000 Euro'ya 35'lik elektrik motor sağlayabiliyormuş. Bakın burada bir sürü elektrikli motor opsiyonu var. 75E dediği şu anda burada bakıldığında 7500 watt gücünde 10.000 euroya alınabiliyor. Tabii elektrikli motor önemli değil. Kabloları görüyorsunuz. <laughs> Bunlara güzel bir batarya bankı lazım. Zaten burada söylüyor batarya tipini, lityum iyon olduğunu, ne kadar gerekmesi gerektiğini söylüyor ama menzil gibi şeyler yazmıyor. Tabii menzili bilmiyoruz. Devre göre değişir ama menzili bilmiyoruz tabii. Ama elektrik, hidrojen gibi şeyler gümbür gümbür geliyor, öyle anlaşılıyor. Sektördeki iyi markalardan biri olan Wellcraft da fuarda yerini almış ve oldukça şık gözüküyor. Buradaki bu tekne zaten 2 ay içinde Türkiye'ye geliyormuş fuardan sonra. Yani Türkiye'nin teknesiymiş. Çok da şık. Bununla bir seyir testi yapmak <laughs> isteyebilirim. Çok güzel gözüküyor. Evet, yakından tanıdığımız Axopar. Benim çok çok beğendiğim bir model bunlar. Axopar teknesi de, Axoparlar da artık elektrikli. Hatta %100 elektrikli. Bakın buraya şeyini koymuş, logosunu koymuş. Motorlu elektrikli tekne üretmeye başlamış. Allah helal olsun. Çok da şık. Baksanıza. İç dizaynı da gerçekten güzel. Türkiye'de bol miktarda bulabiliyoruz. Şu anda şarj oluyor galiba. Axopar'ı şarjda yakaladık. Çok şık.
Yandan kapısı açılan aksopar da yapmışlar. <laughs> Kapısı demeyelim de bayağı bir platform yapmış. Bu platform havuzun alanını genişletiyor. Yukarıda güzel bir hard top. İçinde de soft top. Yani yumuşak yumuşak sunroof diyebiliriz. Brabus da sanırım buna bir modifikasyon gerçekleştirmiş. Logosunu koymuş. Çok şık duruyor bak Aksopar'da. Evet, Aksoparlar bayağı bir gövde jelkot renkleriyle ve jelkotlarda hiçbir dalgalanma olmamasıyla oldukça şık gözüküyorlar. İtalyan klasik Riva'nın çok benzerleri. Riva çizgilerini taşıyor. Şey yanıyor. Artık vernikten yanıyor. Ahşap yanıyor. Biblo gibi. Markayı bilmiyorum, tanımıyorum. Markası da buymuş. İçi de güzel ama. Tamamen klasik. Konsola baksanıza. Dikiz aynasını da koymuş oraya. Allah'ım ya, hiç bunu göreceğim tahmin etmemiştim. Bu ne abi? <laughs> Dikiz aynasını da koymuş. Helal olsun. Beneteau'nun Swift Trawler 54'ünü yapmışlar. Vallahi birebir aynı. Birebir aynı. Makete bakın. Çok hoşuma gitti. Çok şık. Fiyatı yazmıyor ama sağlam bir fiyat vermişlerdir herhalde. Tabii ki dünyanın her yerinde ne diyoruz? <laughs> Ultramarin diyoruz. Metz'e gidiyorum Hollanda'ya, Ultramarin. Almanya'ya geliyorum. Gene Ultramarin. Gördüğünüz gibi hatta test kitleri yıllardan beri devam ediyor. Evet, bu kadar canlı bir ortamdan sonra çıktığınızda eskiden buralar dolu dolu olurdu. Bakın gördüğünüz gibi artık fuarın köşeleri bomboş. Hatta yan standını da görüyorsunuz. Oralar dop dolu olurdu. Fuar küçülmüş. Farkı görün. Evet, bu kadar tekne olan motoryat salonunda bile gördüğünüz gibi geniş boşluklar köşelerde yer alıyor.